Balık ha.
Abi.
Cenk abi kepçe sende mi bende mi? Sende.
Oğlum olta elimde benim.
Oo.
Oo, büyük bir balık. Büyük balık.
Kaçmazsa güzel balık. Oo. Bir dördü var.
Cenk abi çektin sen.
Beşi de olabilir.
Gel gel.
Başkan kaçmazsa 6-7 kilo.
Valla.
Vallahi billahi.
Getir o zaman.
Abi sen onu sok istersen kepçeyi altta dursun.
Oğlum dur, balık kaçıyor.
Korkar mı? Hadi oğlum yayın.
Yayındayım. Maşallah. Hadi bakalım.
Vurdu tasmayı.
Vur tasmayı.
Çok pis gidiyor.
Çıkar onu.
Çıkaramıyorum. Hala gidiyor.
Şok.
Çıkar onu, çıkar.
Şokta şokta şokta.
Bu ne Özgür?
Abi çok büyük balık.
Valla. Hadi bakalım bu senenin trofesini al.
Evet, bu senin trofesi. Kaçmazsa
Kalamayı biraz kapatsan mı ya?
kapatamam.
Kapatamazsın.
Bir balığı bir görsem.
İşte ben uzak kalmayayım diyorum kepçe. Ama gel gel. O.
Oo, oo.
Getir oğlum Özgür o ne? Özgür. Getir getir getir.
Oo. Evet abi.
İşte bu.
Gel gel balığa bak gel.
Bence çıktı Özgür.
Yüzün üstü.
Bir metrenin üstü.
Yani çok kalın Özgür.
Bir metrenin üstü.
Abi büyüdükçe kalınlaşıyor da.
Enleniyor.
Bakayım. Ölç bakayım şunu.
Tam bir metrenin üstü. 1.4 Özgür. 1004.
Yani
4 santim var orada. 3 santim var.
9'un üstü kesin de 9 ile 10 kilo arasında bir şey.
105, 104. 104, 105.
9 ile 10 kilo arasında.
Ah.
Şu anda benim bahçedeki kuzulardan büyük.